Elimde belli bir sermaye var. Fakat borcum da var. Borcum sermayemin en az 10 katı. Ya ben bu parayı nasıl çıkartacağım? Tek başıma kendim kupon yapıyorum. Tek maçtan yatıyorum. Kupon yapıyorum. Tek golden yatıyorum. İki maçı bir araya koyuyorum olmuyor. Üç maçı bir araya koyuyorum olmuyor. Elimdeki ortalama bir sermaye bile eriyor gidiyor. Ya bana bir yol gösterin. Gel kardeşim yaklaş. Dur kardeşim. İlk önce kupon oynamayı bırak. Sizlere önereceğim sistem kasa sistemi. Kasa sistemi nedir? Belli bir sermayen vardır. Bu sermayeni katlamak istiyorsundur. Kafan iddiaya basmıyordur. Zamanın yoktur. Bu işe zaman ayıramıyorsundur. Ve belli bir miktar katlamak isterken de tek maç oynanır. Hiçbir konu hakkında bilgi sahibi de değilsin. İddaa oynamayı da bilmiyorsan, zamanın yoksa, işin gücün varsa, çoluğun çocuğun varsa uğraşamıyorsan kasa sistemine dahil oluyorsun. Kasa sistemi minimum 5000 Türk Lirasıyla başladığımız fakat sermayen daha yüksekse daha yüksek bir sermaye ile girersen de daha yüksek paraları kazanabileceğin bir sistemdir. Kupon tarzı oynanmaz. Kuponda oynadığın 3 maçı biz tek tek oynarız ve canlıdan izleyip de oynarız. Senin zamanın vaktin yoktur. Sen sadece oturduğun yerden takip edersin. Her şeyi canlı ve şeffaf şekilde görerek param nasıl katlanıyor diye izlersin sadece. Detaylı bilgi için bana özelden ulaşabilirsiniz. Herkese bol şanslar.